<laughs> Ne oldu?
Hiç.
Senden ses çekiyor.
Burayı biri buldu mu acaba?
Neredesin lan?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada?
Buradan buradan arkana bak.
Ha, elim dolu benim artık.
Tamam git sen o zaman. Ben geleceğim bir şey bulup.
Diğerleri nerede?
Bir acil çıkıştan girdik. Kerem. <laughs> Kaç kaç oğlum, bu tarafa kaç. Nereden geldik biz? Çıkmaz.
Topuk topuk topuk.
<laughs> Gel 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 gel.
Ha, yoruldum. <laughs> Sana saldırıyor, kaçıyor.
Lan oraya gitme, oraya gitme.
Hayır.
Gel buraya buraya
Ne yapıyorsunuz lan?
Sana saldırıyor.
buraya gel. Gir şuraya gir. Aa. Tamam.
Ah, ben gidiyorum.
<laughs>
Ben gidiyorum. Bana yeter bu kadar.
Kerem nerede?
Kerem yok. Kerem içeride.
Kerem ölmüş mü? Bak bakayım. <laughs> Bak bakayım, Kerem'de kal, Kerem'de kal.
Ölmüş gibi gözüküyor. Gebermiş, gebermiş.
Loot mu var onda peki?
Bir oğlum. Ne yo ölmüş.
Gebermiş, bir şey öldürmüş.
<laughs> Nasıl öldü lan acaba?
Ya yo.
Hareket ediyor.
Öldü acaba? Hareket ediyor lan, niye kalktırdın gemiyi?
Allah ceza.
Ben dedim yaşıyor diye ya.
Abi niye kaldırdık?
Bir şey olmaz.
Kerem, Talha sende ses çekiyor öyle.
Bak geberdi orada zaten.
<laughs>
Ya of ya. Kerem var ya size bir küfür edecek var ya.
Ben kaldırmadım.
Ayrılmayacaktı abi. Ekipten ayrılmayacaktı o zaman.
Neredesin lan?
Buradan aşağı iniyorum bir. Gel gel, o geldiğin yere, aldığın yere gel. Heh, tamam. Heh. Burada dolap falan var mı?
Ya şu dolabın kapağını falan sökemiyoruz mu ya?
Boş. Ya onu da götürelim. Bura boş ya.
Yo var oğlum. Altta vida vardı, eğilip bakman gerek.
Nasıl var? Ha, yok bu tamam o zaman, diğeri temiz. Bir bağırış sesi mi geldi bana mı öyle geldi anlamadım.
Tamam onunla gel gel.
Çıldıracağım.
Ne oluyor oğlum?
İzle izle.
Ananı avradını.
O. Kaç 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 kaç. Kapıyı açtı, kapıyı açtı.
Abi gelemez gelemez.
Al kaç, al kaç, al kaç.
Al Capone, Al Capone.
Ananı satayım.
Bu ne lan?
Oha.
Ha bu yeni güncellemeyle geldi burası.
Oğlum. Aa.
Lan ne? Lan bizi bekle bizi.
Lan. Lan.
<laughs> Lan!
Abi.
Lan!
Lan. <laughs> Aa diye atlıyor bir de. <laughs> Dur geliyor.
İn bakayım ayakta dursan.
Dur dur, bastım tuşa geliyor. Au diye atlıyor bir de.
Ha.
Geliyor geliyor.
Gel artık.
<laughs> Geri geldi.
Merhaba.
Lan oğlum, lan oğlum.
<laughs>
Bye bye.
<laughs>
Merhabalar.
Merhaba.
İn in.
Buyurun.
Lan oğlum gitsene sen.
Kerem nerede?
Eşyayı bıraksana.
Lan niye inmiyorsun ki?
Elin full elin. <laughs> Asansörcü başı.
Beyler kilitli bir oda var ya.
Siz beni yukarıda bırakırsınız ya.
Orayı ben
Aa dur.
Yok yok.
lootladım, orayı ben lootladım.
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum bir dakika, burada tuzak var.
Bir şey yok dediği tuzak.
Hayır hayır bak şu şurada şurası kilitli.
<laughs>
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Kim öldü?
Mayına bak.
Efe. Lan yem Efe ölüyor ya.
Alsanıza şunu gidelim.
Beyler ölmeyin beyler.
<laughs> Aldım ben Efe'yi.
Burada bir şey getirsenize.
Dur dur biraz Efe'yle eğleneyim ya. Şöyle.
Mayın var burada, mayın var, mayın var burada.
Evet evet, mayına bakıyor edin.
Lan Efe düştün lan Efe elime.
Beyler hiçbir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Baktım buraya baktım.
Mayın var, bir tane daha mayın var.
Var var.
Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Beyler.
Yok yok baktım da.
Baktık aşağıya full bak. Ha ha ha.
Dünyadan aşağı düştü.
Lan sen nasıl öldün?
Ne oldu?
Dünyadan aşağı düştü asansördeyken. <laughs>
Eren?
Bura mı?
Sağa dön. Hayır hayır, sola sola, tamam, ben sizin yönünüzü bilmiyorum. Bir dönemeç daha.
Bir yaratık geliyormuş gibi sanki.
Hep görmem lazım. Biz diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa.
Geldi evet.
Oh my god.
Lan oğlum canavar var.
Lan bu ne? Bu ne?
Canavarı görmüyorum ben.
Lan. Allah.
Allah.
<laughs>
Ben yerimden ben bunu.
Allah.
Kerem kucağına aldı canavar.
Ben bunu götürdüm.
Kerem
Çıkıyoruz.
Tamam, kaçmaz o canavardan kurtulamaz.
kucağına.
Tamam, Kerem'de bir şey yok zaten.
Çıkmaz yol, çıkmaz yol, çıkmaz yol.
Canavar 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 değilmiş galiba o. İtemmiş.
Lan bebek bu bebek olur ya.
İtem o.
Lan ne tatlı şey lan ha.
Sağa çıkın.
Sevelim biraz.
Oradan dön.
Çıkıyoruz biz.
Evet, sağ, oradan sağ.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Hepimizin üzeri çok dolu.
Tamam.
Bu arada ben gücümü satabiliyorum.
Kerem? Kerem'de hala canavar var.
Ben gidiyorum, götürüyorum bunu.
<laughs> Kerem bebek sahiplendi.
Bekleyin.
Asansör full, bir dahakine bir dahakine.
Nasıl bir canavar?
Dur geliyoruz.
Şey geliyor bu arada.
Hareket etme, hareket etme, sakın hareket etme.
Kerem, Kerem bozacak geliyor.
Bas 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 bas.
<laughs>
Çocuk sahiplendi Kerem.
Oğlum nasıl bir canavar?
Ben şuna bak göstere bak.
Kerem'in yeri.
Gelince görürsün.
Ha. Yukarıda bir şey var mıydı?
Ya tahmin ediyorum da oğlum o canavar zararsızdı ya. Alsaydınız
Aa, ağlıyor bu.
Beyler beyler. Yavaş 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 yavaş, gece olmuş, yavaş yavaş.
Lan Kerem nerede?
Kerem.
İçeri gir dağılıyor diye.
Lan.
Aa, burada bir canavar var.
Lan.
Bekle yavaştan gir.
Kaçtan geliyor.
Al.
Köprü çöktü.
Kaç.
Beyler akşam oluyor bakın.
Koşma koşma.
Vaktimiz geberecek.
Canavara dönüştü. Canavara dönüştü Kerem'in kucağındaki. Dışarıda benim dev var bu arada. Birisi kendi feda edecek. Çığlık atıp koşuyor.
Koş. Hayır, geliyor.
Yakınımızda bir canavar var.
Aa!
Aa, öldü. Yapma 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 yapma.
Beyler acil. Niye item var ya?
Okan gitti. Okan'da item vardı.
Ben topuğu koydum oğlum. Oğlum de alsaydık ya, ben de nerede aldım vardı?
Lan oğlum.
Oğlum o konusunda kaç tane item vardı?
Oğlum çok korktum ben.
Okan'ın üstünde 2-3 tane vardı ya.
Kanda kaç tane item vardı? Oğlum o kadar güzel yönlendirdim ya.
Çok geç oldu ama. Ama iyi topladık. Bak tek seferde 307.
Ak be.
Tamam gayet güzel, gayet okey.
Ben anladım onun bir şey dönüşeceğini.
Ya anasına avradını sikeyim.
Merhaba. <laughs> Sen neye öldün?
Kerem bebeği çıkarttık.
Benim bebeğe öldü ya.
Kerem'in bebeğini
Ya sen niye çocuk sahipleniyorsun oğlum? Kimin çocuğu kim bilir.
Aga be.
Şimdi gidiyor muyuz?
Allah'ım, Kerem yüzünden gitti bu tur bu arada.
Ya ben şey sandım.
Titan'a gidemiyoruz mu ya? Titan ben istiyorum. Ben Titan istiyorum.
Annesi falan çağırır dönüşür.
Kerem kendi gibi otistik birini bulunca <laughs> sahiplenmeye çalıştı.
Titan, Titan.
Oğlum Titan'a gidemeyiz şu an. Sen neyin kafasındasın Titan?
Çok para.
Herkesin
Herkes yeni girdi göründü ben.
Gel dayı, gel dayı, dayı gel dayı.
Hesap döner, sap döner, gün gelir döner.
Giriyorum içeri.
Gün gelir kasap.
Evet.
Efe, git şu an tam solda 5 tane item görüyorum.
Nerede?
Nerede lan canavar?
Sen düz git, sağa dön.
Dur, nereye gittiniz? Sola mı gitti? Sola gittiler.
Düz git. Hemen karşıda bir oda olacak.
Al bunu, al bunu dayı.
Orada bir tane. Tamam. Geri dönün, geri dönün, geri dönün, geri
Hemen geç.
Gel, takip et, takip et.
dönün, geri dönün. Şu oda orası değil. Herkesi çağır diğer odaya.
Takip et, gel geri.
Diğer tarafa dön. Başta bir tane. Hayır orası değil. Hemen karşı. Gidin.
Al dayı, topla bunu, topla.
Orada tam tamına 4 tane item var.
Gel bunu da al, bunu da al.
Bir de
Burada bir kapı var.
Ya Bekir.
bak biri içeri girdi.
Şunu alsanız.
Orada bir item olacak.
Nerede?
Şunu al. Kerem.
Biri sen giriyorsun.
Şurada loot oluyor ya, onlara bakıyorum.
Orada bir item olacak.
Tamam.
Alt tarafta galiba abi item. Siz üste çıktığınızda orada değil.
Alt kata bakıyorum. Aa burada, burada. Al bunu.
Tamam.
Tamam ben fuller.
Tamam, dışarı, dışarı.
Gördüğünüz şu anlık bu kadardı.
Üstte bir şey var mı?
Tamam bekle.
Üstte bir...
Şimdi birisini görevlendirin. Teker teker getirsin bence. 5 tane item az değil.
Şimdi beyler. Diğerleri nerede?
Diğerleri nerede sorması ayıptır.
Beyler gidiyoruz hadi, uçağı kaldırıyor Tala.
Slime var orada bir.
Biliyorum.
Sana doğru düzeliyor.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Bir dakika, biliyor musun?
Oğlum içeride bir şey yok daha, içeride bir şey yok daha.
Bekir gebermiş.
İsmail.
Bekir ölmüş beyler.
Sek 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 sekerek.
Nasıl ölmüş?
Oğlum peki.
Tarete ölmüş.
Ananı satayım. Şu
<laughs>
Senin gördüğün hemen yanında
Abi bunu görmek gerekiyor. Ne oldu be?
Lan. Lan. <laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum? Neye döndü adam?
Ya şu hava maskesi bir çıksa.
Karşı sen anime kızlarına hakaret mi ettin ha? <laughs>
<chuckles>
Ben şov.
Onu bu arada elinde kürekle yapınca daha havalı oluyor.
Aa. <laughs>